Amerikan İç Savaşı, tarihin en çarpıcı çatışmalarından biriydi. 1861'de başlayan bu savaş, Kuzey ve Güney arasındaki derin bölünmeleri açığa çıkardı. Kuzey, sanayi devrimi ile güçlenirken, Güney tarıma dayalı bir ekonomi ile ayakta kalmaya çalışıyordu. Ama asıl sorun kölelikti. Güney, köleliğin devamını savunurken, Kuzey bu durumu sona erdirmek istiyordu. Savaşın başlangıcı Fort Sumter'daki saldırı ile patlak verdi. Bu olay tüm ülkede büyük bir şok etkisi yarattı. Savaş sırasında iki taraf da büyük kayıplar verdi. Yaklaşık 620 bin insan hayatını kaybetti. Bu Amerika'nın en kanlı çatışmasıydı. Savaşın sonunda 1865'te Kuzey zafer kazandı, kölelik resmen sona erdi. Ancak bu zafer ülkenin yaralarını sarmasını kolaylaştırmadı. Yenilgiye uğrayan Güney, yeniden inşa sürecinde büyük zorluklar yaşadı. Amerikan İç Savaşı sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir ulusun yeniden doğuşuydu. Bu olay günümüzde bile tartışmalara yol açıyor. Savaşın etkileri hala hissediliyor.